Kısaca şöyle, bitte erläutern Sie doch kurz.
three D models of uh, Izmir, uh, of Konak. Uh, the first uh, or um,
So we talked uh, about the possibility.
Yani biz çok e, şeyiz, istekliyiz e, bu yapay zeka, işte dijital ikiz falan gibi konularda çalışmaya. E, güçlü bir grup oluştu aslında. İşin başındayız ama zaman içerisinde mesela altı ay sonra çok daha ileride bir şey olacak, yani noktada olacak e, bizim arkadaşlarımız. Bize partner lazım. E, sizin tabii e, Avrupa, Almanya, Avrupa Birliği falan e, gerçekten şey güçlü partnerler yani sonuçta. Eğer kabul ederseniz bundan biz çok mutlu oluruz. Burada e, sadece e, bizim çok çalışacağımızı bilin. Samimi olarak burada yani kültür, sosyal ilişkiler, yerel demokrasi e, ya da gene iklim, çevre, enerji, lojistik, bu konuların hepsinde e, işbirliği yapabiliriz. E, ama bunlar hani kağıt üzerine kalan işler olmaz. Gerçekten e, sonuçta e, size de bize de katkısı olan işler olabilir.
İzmir'den de çok şey öğreneceğiz aynı zamanda. Bunlardan da çok ümitliyim, çok heyecanlıyım. Avrupa Birliği bütçelerinden de bu konuda faydalandığımız için bize biraz daha geniş ve soluklu bir proje sürecini de mümkün kılıyor yani. yirmi beş senelik bir dostluk bu. Bunu biz daha da pekiştireceğimizden benim hiç şüphem yok. Bu gönül bağıyla yapılırsa bu projeler çok başarılı olacağından hiç şüphem yok.